Herkese selamlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle en çok taşınma sırasında yaşadığımız problemlerden biri olan elektrik, su, doğalgaz faturalarının aboneliklerini taşımayla alakalı konuşacağım. Biz ev arkadaşımla birlikte yakın zamanda taşındık. Ve taşınırken de en büyük sorun çektiğimiz şey ne eşya taşımasıydı, ne eşyaları kolilemekti. Bunlar gayet rahat bir şekilde halloldu ama en çok uğraştığımız şey, en çok araştırdığımız şey e, abonelikleri yapmak için bir yerlere gitmeden internet üzerinden yapılabilir mi yapılamaz mı diye araştırıp ne kadar kısa sürede yapabiliriz'i bulmaktı. Biz bununla uğraşırken bu kadar araştırma yaptığımız sırada ben bununla alakalı bir video çekmeliyim diye düşündüm. O yüzden de sizlere bu sürecin nasıl ilerlediğiyle alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi e, öncelikle ben İstanbul'da yaşadığım için tabii ki İstanbul'da yaşayan insanlar için e, gerekli bilgileri vereceğim. Yani İstanbul'da yaşayan aileler ya da arkadaşlar bizim gibi ya da yalnız yaşayan insanlar bir yerlere gitmeden, dışarıya çıkmadan aboneliklerini nasıl bulundukları, taşındıkları adrese çekebilirler. Onu paylaşmak, paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle internetten yapılabiliyor mu konusunu bir netleştirelim. Elektrik, su ve doğalgaz aboneliklerinin üçü de internet üzerinden taşınabiliyor. İnternet üzerinden gerekli belgeleri doldurarak aboneliğinizi eski adresinizden yeni adresinize getirebilirsiniz. Ama burada çok büyük bir yanlışlık e, oluyor her zaman. Daha doğrusu kafa karışıklığı. Abonelik taşıma diye bir şey eskiden vardı ama artık bu kaldırılmış. Yani internet üzerinden eski evinizdeki aboneliği iptal edip yeni evinize taşımanız gerekiyor. E bu da biraz uğraştırıcı tabii. Ama internet üzerinden yapıldığı için yani benim yarım saatimi almamıştı bunları yapmak, öyle söyleyeyim size. Tabii doğalgazımızla ilgili birkaç sorun olmuştu. Onlardan bahsetmeyeceğim. Onlar çok ekstrem durumlar. Ama ben gayet rahat bir şekilde taşıma işlemini tamamlamıştım. Şimdi öncelikle e, taşıma işlemlerini hangi adreslerden yapıyoruz, hangi bilgiler gerekli, onlar hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum size. Evinizde tabii ki evraklarınızın olması lazım. Çünkü aboneliği başlattığınız zaman evinize e, elektriği, suyu ve doğalgazı açmak için gelen ekipler sizden o belgeleri talep edecek ve sizden imza alıp gidecek. O yüzden abonelik kimin adınaysa o kişinin evde olması lazım.
Öncelikle su aboneliğinden bahsedeyim. En kolayı oydu. Emin olun. E, bu arada abonelikleri eğer zorlanıyorsanız zaten abonelik bedelleri faturanıza yansıtılıyor. Eğer zorlanıyorsanız abonelik bedelini taksitlendirebiliyorsunuz. Bu yeni abonelikler için de geçerli. Zaten eski evdeki aboneliğinizi iptal edip yeni eve taşıdığınız zaman yeni bir abonelik yapmış olacaksınız ister istemez. Yani bu söyleyeceğim şeyler aslında yeni abonelik yapacak için, yapacaklar için de geçerli. Konuşamadım. Yeni abonelik yapacaklar için de geçerli. E-Devlet'ten su ve doğalgaz işlemlerinizi tamamlayabiliyorsunuz. Bunun için su ve doğalgazın her ikisinin de tesisat numaraları gerekiyor. Zaten üzerlerinde var. Yani su suyun da üzerinde tesisat numarası yazıyor. Doğalgazın da üzerinde tesisat numarası yazıyor. Kısaltması T S, karıştırmayın. T S olarak yazan yer tesisat numarasıdır. Tesisat numarasını yazdığınız zaman adresi girmenize gerek kalmıyor. Çünkü bazen adreslerde sorun olabiliyor. Bunu girdiğiniz zaman kolay bir şekilde adresiniz net bir, net olarak görünüyor. Eski evinizdeki su aboneliğinin iptalini yapıyorsunuz. E-Devlet'e gittikten, girdikten sonra, bu arada kolay olsun diye adresleri vesaire her şeyi şöyle şuralar, şuralarda göstermeye çalışacağım size. Ve aşağıya da zaten linkleri bırakacağım. Rahat bir şekilde girip işlem yapabilirsiniz. Devam edelim. Adres çubuğuna İSKİ yazdıktan sonra İSKİ abonelik iptal diyorsunuz. Girdiğinizde zaten eğer o sizin adınızaysa otomatik olarak sizin aboneliğiniz orada çıkıyor ve onu işaretleyip iptal edebilirsiniz. Daha sonra İSKİ yeni abonelik diyorsunuz. Yeni abonelik için gelen bilgileri doldurduktan sonra e, taksit seçeneğini de seçerek işlemi tamamlıyorsunuz. Daha sonra zaten İSKİ'den sizi arayıp yönlendiriyorlar. Doğalgaz için yani İGDAŞ için de aynı şey geçerli. İGDAŞ abonelik iptali diyorsunuz. Üzerinize çıkan aboneliği iptal ediyorsunuz. Daha sonra yine İGDAŞ yeni abonelik diyorsunuz. Ve tesisat numarası isteniyor sizden tabii ki. O gerekli bilgileri girdikten sonra isterseniz adresle de girebilirsiniz. Eğer tesisat numarasını bulamazsanız adresle de giriş yapabiliyorsunuz. O bilgileri girdikten sonra da yeni abonelik bağlantısını yapıyorsunuz ve yine ekipler sizi arayıp sizin evde olduğunuz tarihe e, randevu vererek evinize geliyor. Bu genelde bir ya da iki gün sonrasını buluyor. O yüzden buna göre taşınmadan iki gün önce yeni abonelik yaptırmanız çok daha mantıklı olur. Eski aboneliğinizi iptal etmenize gerek yok. Taşındıktan sonra eski aboneliği de iptal edebilirsiniz. Eski evinizde çıkacak olan faturalarınız da eğer tabii ki daha önce ödediğiniz depozitodan yüksek bir fatura çıkmazsa, ki sanmıyorum, çok büyük bir fatura olması lazım onun için.
O ödediğiniz aidattan kesiliyor ve geri kalan tutar sizin belirleyeceğiniz I B A N'a iade oluyor. İptal ettirdiğiniz zaman elektrik, su, doğalgaz bütün aboneliklerde sizin adınıza ait bir I B A N numarası olması lazım. İGDAŞ için de aynı şekilde iptalini yaptıktan sonra yeni abonelik başlatıyorsunuz ve gelip sizden yeni abonelik için önce gazınızı açıyorlar, daha sonra da evraklarınızı istiyorlar. Evrakların içerisinde kimlik fotokopisi ve kira sözleşmesinin yer alması lazım. Bu iki evrak sizde olduğu sürece herhangi bir problem olmaz. Bu iki evraktan bence üçer tane, üçer kopya çıkartın. Elektrik, su ve doğalgaz için gerekli olacak çünkü. Şimdi İstanbul'da elektrik dağıtıcısı ikiye ayrılıyor. Eğer Avrupa yakasında yaşıyorsanız BEDAŞ'tan elektrik alıyorsunuz. Eğer Anadolu yakasında yaşıyorsanız AYEDAŞ'tan elektrik alıyorsunuz. Ben Avrupa yakasında yaşadığım için BEDAŞ'tan elektrik alıyorum. Elektrik aboneliğinin e, işlemlerini de bedaş nokta com nokta tr adresinden yapıyorsunuz. Yine alt tarafı linki bırakıyorum. Buradan yapacağınız işlemler şunlar. Öncelikle bir abonelik oluşturmanız gerekecek. İsim, soy isminiz, T C kimlik numaranız, mail adresiniz, telefon numaranız vesaire. Bunların, bu bilgilerin yer aldığı bir abonelik oluşturuyorsunuz. Siz T C kimlik numaranızı girdiğiniz için o T C kimlik numarası üzerine kayıtlı bütün abonelikler zaten o sistem üzerinde görünecek. Öncelikle o aboneliklerden sizin üzerinize olanı iptal ediyorsunuz. Daha sonra yeni bir abonelik başlatıyorsunuz. Yine evinizin adresi ya da tesisat numarası yeterli olacaktır. Adres veya tesisat numarasını girdikten sonra adresiniz onaylandığında yeni aboneliği başlatıyorsunuz. yirmi dört saat dolmadan hemen ekip geliyor. Su için şu e, detayı atlamayayım. Su için siz abonelik yaptığınızda hemen ardından sizi arıyorlar. Ve ekiplerimiz biraz gecikebilir. O yüzden suyu isterseniz vanadan siz açabilirsiniz diyorlar. Yani aboneliği başlattıktan sonra gidip vanadan suyu siz açabilirsiniz. En azından susuz kalmamış olursunuz. Elektrik için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü elektrik tesisatının bulunduğu yer biraz tehlikeli. Onu ekibin gelmesine bırakabilirsiniz. Zaten yirmi dört saat dolmadan geliyorlar. Yani ben abonelik yaptığımda yaklaşık üç saat içerisinde gelmişlerdi. Ben de şaşırdım açıkçası. Ve hiç elektriksiz kalmadım. Bunun dışında başka bir şey var mı diye hatırlamaya çalışıyorum. Bunların iadeleri doğalgaz on iş günü içerisinde, elektrik ve su da yedi iş günü içerisinde size iade ediliyor. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa ya da merak ettiğiniz farklı bir şey varsa lütfen yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın.
Ben mutlaka hepsine yanıt vermeye çalışacağım. Böyle e, sıkıştığım konularda, bilgi aradığım konularda tecrübe edindiğim zaman da bunları mutlaka size aktarıyor olacağım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.